Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. <laughs> Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber hem gratis alışverişimi inceleyeceğiz. 2-3 parça yeni ürünüm var. Hem de bunları kullanarak beraber düğüne hazırlanacağız. Şu an var ya, sizi nasıl bir tripod yapıp da neyin üzerine <laughs> koyduğumu videonun sonunda göstereceğim. Gerçekten şaşacaksınız. Yani şu an bu setup'ı kurmam, bu <laughs> bağlantıyı uydurmam benim en az bir yarım saat, bir saatimi aldı. Ama zaten yanımda tripod getirmediğimi bildiğim için bir tık erken başladım bu çekime. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şeyim hazır değil. <laughs> Sesim de kötü mü geliyor, garip mi geliyor tam bilmiyorum. Çatallanabilir. Hafif böyle bir atlatamadım sanırım hastalığı. Kötü mü bilmiyorum. Kendi sesimi şu an çok kötü duyuyorum. Işığım vesaire hiçbir şeyim yok ama gün ışığından faydalanmak istediğim için dediğim gibi bayağı erken başladım. Normalde hani düğün dediğiniz şey akşama başlar. 7 gibi falan, 7-8 gibi başlıyor ama şu an saatimiz 12, yani tamamen 7 saatimiz var. Bu videoyu bugün editleyip hemen akşama yüklemek istiyorum ki cuma, cumartesi ve pazar günü doya doya izleyebilin diye. Bundan sonra yüksek ihtimalle videolarım cuma günleri gelir, cuma akşamları gelir. Ama okullar tatil olduğu zaman, yani Kasım'da sanırım ara bir tatil var. O zaman gene bir günde bir videolar gelmeye devam edecek. Şimdi ben öncelikle hiçbir şey yapmadan direkt saçımı maşa yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü makyajımı vesaire yaptıktan sonra o maşayı dolamak yani gerçekten sıcak basıyor zaten bana. O yüzden ben direkt saçımı yapacağım. Çok maşa tutacak mı? Bu boyda maşa nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. İnce bir maşam var. Göstereyim. Şöyle ince uçlu bir maşam var. Bununla deneyeceğiz şimdi bir şeyler yapmayı. Bununla maşaladıktan sonra saçımı Morfoz'un saç spreyi ile de sabitleyeceğim. Güçlü tutuş diyor bunda da, uzun süreli tutuş ve hızlı kuruma. Evet, aynen. Bu özelliği var. Hızlıca maşamızı yapalım. Yani hızlıca maşamı yapayım. Daha sonra gratis alışveriş kısmına geçelim ve daha sonra da birlikte hazırlanalım. O zaman ben hızlıca maşaya geçiyorum. Buraları yüksek ihtimalle hızlandırırım. Bu arada bu videoyu aslında hani böyle çok hani peş peşe benimle hazırlan gibi olacağını düşündüğüm için size sormak istedim. Instagram üzerinden bir anket yaptık. Bugünün, yani cuma gününün videosu benimle hazırlan olsun mu olmasın mı diye. Bu tarz şeylere katılmak istiyorsanız, biraz ben Instagram'da karabatak gibiyim, bunu orada da söyledim. Hani bir gün varım bir gün yokum vesaire ama bir şeylere sormak için gene de size Instagram'ı kullanıyorum. Instagram kullanıcı adımı buraya yazıyorum. Takip edebilirsiniz. Şimdi hızlıca maşaya geçeceğim dediğim gibi. Şu önleri en sona bırakacağım. İçe mi dışa mı daha iyi olur hiçbir fikrim yok ama ben bu şekilde sarıyorum genelde maşayı.
Garip mi oldu diye düşündüm ama yok. Tatlı oldu. Evet, bu şekilde yapacağım. Daha sonra zaten şöyle bir açarız ama şimdi bunu direkt spreyleyeceğim. Yani bir tutam yapıp bir tutam spreyleyeceğim hemen. Bu arada bu Benri'nin spreylerinden daha kuvvetli, daha uzun süre tutuyor. Bir de kokusu daha güzel ama şu an boğuldum. Son haline yaklaşınca gene kamerayı açarım. Çünkü böyle bir saat boyunca burada sizinle duramayız. Evet, yaklaşık bir <laughs> saat uğraşıp yaptığım saç bu şekilde. Şöyle göstereyim. Olduğu kadar ben biraz karışık yapıyorum. Alttan üstten karışık. Yani elim neye rahat geliyorsa o şekilde dolayıp o şekilde yapıyorum. Açıkçası önlerim, yani kaküllerimi şu an için bir şekil veremedim. Azıcık maşayla döndüreyim dedim. Hem çok kısalarda hem de güzel durmadılar. Direkt bu şekilde de toplayabilirim diye düşündüm. Zaten şu an makyaj yapacağım için de böyle toplu kalması benim için daha iyi olacak. Şimdi gratis kısmına geçelim istiyorum. Evet, bu şekilde poşetimiz var. İçinde de ürünlerimiz var. Öncelikle şunu söyleyeyim. <laughs> Çok fazla böyle bir ürün yok. Dikkatimi çeken uygun fiyatlı bir ürün kalmadı artık gratiste gerçekten. O yüzden hani çok böyle yeni bir şeyler, hani almadığım bir şeyler varsa almaya çalışıyorum. Yorumlarda belirtirseniz, ürün <laughs> önerisi yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bir önceki videoda güneş kremi istemiştim sizden. Sanırım Nivelle markasının güneş kremini alacağım arkadaşlar. Biraz araştırdım. Sinoz ve onun arasında kalmıştım. Bu tamamen sizin önerilerinize göreydi zaten. Gene hani şu ürünü alıp bir denesen diye düşündüğünüz ürünler varsa ürün önerisi yapabilirsiniz yorumlarda. Çünkü gerçekten ben artık çok fazla bir şey bulamıyorum. Öncelikle heyecanlı olduğum bir ürünümüz var. Like It'ın bu kahverengi maskarası. Bunu şu an süreceğim aslında ama hani çok doğal durursa ya da hani çok makyajla eşleşmezse üzerinden siyah maskarayla da geçeceğim. Ama denemek için sabırsızlanıyorum. Belki de doğal bir görünüm verir diye düşünüyorum çünkü. Şu şekilde. Bunun fiyatı 50 liraydı indirimdeyken. Kahverengi maskara bulmuşken bir deneyelim dedim ben açıkçası. O yüzden aldım. Daha sonra şöyle bir Like It'ın dolgunluk veren rujunu aldım. Dolgun görünüm verecek mi? En çok onu merak ediyorum ve bunu kullanacağım şimdi düğün şeyinde de, düğün makyajında da. Umarım bir dolgunluk verir. Bendeki şu an 305 numarası. Bunun da fiyatı 42 liraydı arkadaşlar. 42 lira. Bir tane de şu şekilde gene Like It'tan far aldım. Bunu da şu anki makyajımızda kullanmak için aldım açıkçası. Fiyatı 17 lira falandı. Şimdi bu üç ürünümüzle makyajımıza başlıyoruz. Baz olarak Like It'ın bu C vitaminli bazını kullanıyorum ben. Gayet memnunum.
Güzelce yedirdim makyaj bazımızı. Hafif yapışkanlık hissi var arkadaşlar ama makyajı daha iyi tutmak için genelde böyle oluyor zaten. Emince iyice yerleşiyor yani. O kadar da yapış yapış değil. Ten ürünü olarak yanımda Proxy'nin BB'sini getirdim. Hem bir tık ince yapılı hem de kapatıcılığı iyi. O yüzden fondöten yerine yanımda bunu getirmeyi tercih ettim. Hemen süngerimi buluyorum. Şu kadar almam fazla bile gelecektir. Hemen bunu yayıp geleceğim. Bu şekilde yaydım. Yakınınıza geleyim. Gayet başarılı bir ürün. Gözümün altını kapatmayacağım. Çünkü güzel bir far göz makyajı yapacağız. Altını tozutabilir. O yüzden göz makyajını daha sonra geçiyoruz. Şu an yeni aldığım farı kullanmanın tam zamanı. Evet, şu şekilde. Numarası 514 Light Pink diye geçiyor. Bir tık daha canlandırmak için bence hemen far bazı uygulayalım. Bayağı Like It marka bir makyaj olacak <laughs> arkadaşlar bu. Ama ben Like It'ın bütün ürünlerini neredeyse çok seviyorum. O yüzden no problem. Hemen şöyle aldım. Denemediğim sanırım bir tek göz altı kapatıcısı kaldı Like It'tan. Şöyle göstereyim. Açık renkli ürünler tabii ki az geliyor pigment olarak. İstediğim rengi vermeyecek sanırım bu. Baz olarak sürmüş gibi bir şey olacağım. Yapısı falan çok iyi. Diğer renkleri eminim daha pigmentlidir ama bu şu an çok da böyle bir pigmenti yok. O yüzden şu an için düşünerek getirdiğim bu Wet n Wild'daki beyaz farı kullanacağım biraz da. İkisini karıştırmış gibi bir şey olacağım yani. Bunu şöyle sadece iki gözümün göz pınarına uygulayacağım arkadaşlar. Hemen halledip geliyorum ki video çok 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 uzun olmasın. Bu Like It'ın pembe farıyla ve Wet n Wild'ın şuradaki, ah elimi sıkıştırdım. Şuradaki beyaz farıyla ikisini bir karıştırdım. Şöyle göz kapaklarıma uyguladım. Yani belki bir tık bir şey değiştirebilirim sonradan ama bir gri farı da kullanayım diyorum. O aradan sonra da bu ikisinden sonra da göz içlerime ve şu şekilde üstlerine Beaulis'in şu asansörlü ve ışıltılı göz kalemini uyguladım. Şimdiki olayımız, asıl patlatacağımız şey pastelin likit farı. Şu şekilde. Bu ürünü normalde <laughs> ben günlük hayatımda kullanmıyorum. Ama böyle günler için bence çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Rengi de böyle bence güzel bir tonda ve kalıcı. Şimdi bunu pıt pıt sürüp elimle yayacağım.
Önce bir tarafını yapacağım ki donmasın. Yani bir tık yanlarını pislettim ama halledeceğiz gözaltı kapatıcısıyla. Bir noktacık daha koyup bu sefer şöyle fırçayla farla karıştırmayı deneyeceğim. Çünkü ortası çok karışmadı. Fırçaya beyazı alıyorum. Pembeden alıyorum. Şuradaki geçişi yumuşatmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bir çıt daha bundan süreceğim. Bence güzel oldu. Yani yanlarını toplayınca güzel bir makyaj çıkacak. Hemen <laughs> aynısını öbür gözüme de yapacağım arkadaşlar. Benim makyajım bu şekilde gözüküyor şu an. Kapatıcıyla bir tık daha toparlayacağız sağını solunu. Ama şuraları bir tık <laughs> bana çok aydınlıksız geldi. Yani istediğim gibi beyaz simli bir far bulamadım. Ben de Beaulis'in buradaki kontür paletin highlighter'ıyla üstünden bir tık geçtim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Biraz daha ışıltı istedim açıkçası. Bu şekilde sanki daha bir oldu gibi. Bir şey değiştirir miyim video sonuna kadar bilmiyorum. Ama şimdi artık göz altını kapatıp rimel kısmına geçebiliriz. Gözaltı kapatıcısı olarak Beaulis'in bir bu Close It'ini kullanıyorum. Bence makyajı biraz daha değiştiren şey rimel ve gözaltı kapatıcısı. Çünkü gözünüzün altı böyle temiz bir şekilde kapalı olduğu zaman göz makyajı çok iyi duruyor. Ya ben bu kalemi ilk aldığımda da size söylemiştim. Göz pınarları için çok iyi. Ama gerçekten ve gerçekten göz içlerinde belli olmuyor yani, olmuyor. Başka da gözaltı kalemi getirmemişim. Bakayım, yani farlar bir tık bu uzun, bu böyle kalmış. Onu bir düzeltmem gerekiyor. Ama en son yani videoda şu makyajın tamamını bir tamamlayayım mı? Ya da farı bir düzelteyim ben ya. Bir dakika. Ay vallahi şansıma annemden şu Emily'nin gri gözaltı kalemini buldum. Yani göz kalemini buldum. Numarası var mı? 123 numarası. Şu şekilde gri renkte. Ve 10'da 10 oldu. Gerçekten <laughs> beni şu an kurtardı. Beaulis'inki gözaltı için, yani gözünüzün içi için kesinlikle uygun değil. Bölük pörçük duruyor. Ama bu gerçekten aydınlatıp fark yarattı ya, şükürler olsun. Makyajım bu kadar arkadaşlar. Göz makyajını ben daha fazla ellemek istemiyorum. Direkt kahverengi rimele geçelim. Bu arada taşınan biri var aşağıda. Ara sıra tadilat sesleri geliyor. Umarım biter. Ben rimeli açayım o arada. Güzel. Şöyle yelpaze uçlu.
Yani belli olur mu olmaz mı garanti veremiyorum arkadaşlar ama ya Shorts'a Reels'ta atabilirim ya Instagram'a Reels ya da Shorts kısmına bunu daha sade günlük bir göz makyajıyla yapacağım. Şu an denemek için sabırsızlandığımdan deniyorum ama bu makyajda gözükmeyecek sanırım. Hızlıca bir ikisini de süreyim. Gözükmezse üstünden siyah maskarayla geçeceğiz mecbur. Bunun rengini bu <laughs> makyajdan anlayamasak bile uzatma efektine bayıldım. Ve bence ağır bir makyajda da kullanılabilir olduğunu düşündüm. Çünkü hem çok iyi uzattı hem de ağır makyajı, yani göz makyajını bir tık daha ön plana taşıdı diye düşünüyorum. Şimdi siyah sürseydik de olurdu tabii ki. Ama bu da bence hani şu koyu farın geçişini biraz daha yumuşattı. Ha, bilmiyorum, ben görüntüyü beğendim. Yakınınıza geliyorum. Tabii ki rengini göremeyeceğiz dediğim gibi. Çünkü kahverengiliği çok koyu bir farla belli olmuyor. Ama uzatması falan bence çok iyi. Rengi de çok tatlı bu arada. Yani tekrar size şöyle rengini göstereyim. Bence başarılı bir ürün ve ben bu şekilde göz makyajımı bitiriyorum. En uğraştığım şey göz makyajı. Gerçekten şu an yarım saattir falan sadece göz makyajı yapmışımdır. Artık allık kısmına geçelim. Allık olarak bir Beaulis'in kontür paletindeki allığım var. Bir de tintim var. Ben tintimden uygulayacağım. Revolution'ın şu Baby tintlerinden. Bunun rengi bence çok tatlı. Bir tık kırmızı ama pembe gibi böyle şey değil. Yakışır diye düşünüyorum. Bu şekilde tamamız. Hemen bir önce kaşlarımı sabitleyeyim. Kaş sabitleyicisi olarak ben de şu waxlardan almayı düşünüyorum. Olduk denebilir. Şimdi hemen Notebook'tan, Golden Rose'un Notebook'un şu aydınlatıcı kalemini bütün kaş altıma ve ben şu şekilde yanaklarıma da getiriyorum. Gerçekten şu an her şeyimiz bitti sayılır. Şimdi yeni rujumuzu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu akşama yetiştirmek istediğim için şimdi hemen editleyip yükleyeceğim. O yüzden düğünden fotoğraf, video bir şey ekleyemeyeceğim sonuna ama bunu Instagram'da fotoğraflarla hallederiz diye düşünüyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Evet, ama şimdi size elbisemi, ayakkabımı <laughs> vesaire giyip göstereceğim komple. Sanırım bu ruju neden dolgunluk veren, yani dolgunluk veren demiyor ama dolgun görünüm veren ruj diyor.
Parlak bir gloss arkadaşlar. O yüzden gerçekten dolgunluk veriyor. Naneli de diyebilirim çünkü dudaklarım şu an ferahladı. Böyle yakıcı bir nane değil ama böyle bir ferahlatıcı nane etkisi de var gerçekten. Beğendim ben. Rengi de bence çok tatlı, böyle bir kırmızı nar çiçeği diyebilirim. Gerçekten de dolgunluk görünüm veriyor yani. Vaadini yerine getirdiğini düşünüyorum. Gayet güzel. Bendeki dediğim gibi 305 numaralı ruju. Ve tamamıyla makyajımızın sonuna geldik. Ben hemen bir sabitleyici sprey sıkacağım. Uzaktan sıkacağım. Evet. Bu kadarı yeterli. Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bu gerçekten de ferahlatıyor bu arada. Bayıldım ferahlatmasına. Şimdi en son kapanışı artık giyinip, ayakkabımı giyip öyle yapalım. Siz de tamamını görün. Umarım bu hazırlandığımız kısmı beğenmişsinizdir. Giyinip geliyorum. Evet, şimdi elbisemi de giydim. Size komple bu şekilde göstereyim dedim kapanışı yapmadan önce. Bu şekilde küpeler taktım. Kolye çok uyduramadım. Belki bir şey bulur takarım bilmiyorum ama bu küpeler de yeterli diye düşündüm. Evet, elbisem bu şekilde. Evet, zaten elbisemi alışveriş videosunda göstermiştim ama boydan ve üzerimde görmemiştiniz. Ben boyunu kısalttırdım, belini falan yaptırdım bir tık. Bu şekilde oldu. Böyle bu kadar yırtmaçı var. Ayakkabılarım da bu şekilde. Evet, her şeyimizle bu kadarız arkadaşlar. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kapanışı bu şekilde yapayım dedim size. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmazsanız ona da çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.